Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Bir çiçeğimi yaptım. Zürafamı da yaptım. Hep beraber de bir iki tane yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, model bezim yeşil, fıstık yeşili, iplerim lila, civciv sarısı, kırmızı, açık pembe, kök yeşilim yeşil ama turkuaz yeşili. Beş renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız anında her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğeni atmayı, yorum atmayı bekliyorum arkadaşlar. Eğer aboneyseniz de iyi ki varsınız. Allah razı olsun. Şimdi bir çiçeğimi yaptım. Hep beraber de bir iki tane yapalım arkadaşlar. Ben bu modeli çok beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. bir, iki, üç. üç, iki tane ara yolu var arkadaşlar. Bunun üstünde bir çiçeğimi yapacağım. Şimdi iki tane zürafamı yaptım. Bir tane daha da yapalım arkadaşlar. Üç tane arası, üç tane zürafa. Bir, iki, üç. Şimdi bu çiçeğin yerini yapacağım. Üç tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapalım. Bu zürafamın içine geri dönelim arkadaşlar. İçinde dört tane pırpır yapalım. Bir, fazla büyük olmasın. Orta boy olsun arkadaşlar. Dört tane pırpır yapalım. Böyle. Dört tane pırpır yaptım. Şimdi yine zürafa yapalım dört tane. Üç tane zürafa arada kalıyor arkadaşlar. Bir taneye de geri dönüş yapın. İçinde pırpır yapıyoruz.
Öyle. bir, iki, üç, dört. Geri dönüş yaptım bu zürafamın içine. Yine dört tane pırpır yapalım. bir, iki, üç, dört. dört tane pırpır oldu. Yine zürafa yapalım. bir, iki, üç, dört. Yine dönüş yapalım bu zürafamın içine. <clears throat> bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar, şimdi bu yeşil, kök yeşilim yeterli benim için. Bunu keseyim, renkli ipimi takayım, çiçeklerime başlayayım arkadaşlar. Hep beraber yapalım. Arkadaşlar, araya iki tane bırakacağım bu pırpırları, ara yolları. Bir, iki. Şimdi ipimi birinci pırpıra değil, ikinci pırpıra takalım. Arkadaşlar, şimdi bir yöntem size söyleyeceğim. Bu ipi iğnenin üstüne koyalım. Bir kere dolanalım. Şimdi sonra bunu da altta, bu arkadaki ipi altta dolanalım. Böyle ip bu tarafa dönüyor arkadaşlar. Böylece hep bu tarafta, her iki tarafta ip bırakmıyoruz. Daha güzel duruyor arkadaşlar. İpi bu tarafta kesiyoruz. Her iki tarafta da ip gelmiyor. Öyle de güzel duruyor. Arkadaşlar, geri dönüş yapalım içine. Öyle. Bir tane küçük pırpır yapalım.
Böyle. Küçük pırpırın içine girelim. Tam ortaya. Böyle geri aşağı yuvaya girelim. Geri yukarı gidelim arkadaşlar. Böyle. Geri aşağı. Arkadaşlar buradaki düğümler üç tane olacak. Bir daha da gidelim. Bitiyor arkadaşlar. Böyle. Geri aşağı. Böyle bitiyor. Bir tane de pırpır yapalım. Ama pırpır küçük olacak. Bunun yarısı olacak. Böyle. Şimdi bu tarafta da aynı yaprak yapalım arkadaşlar. Önce bir pırpır, sonra sinek kanadı, daha sonra yaprak. Böyle. Bir pırpır yapalım önce. Pırpırın başına geçelim. Arkadaşlar ipin az kaldı mı böyle yaparsınız. Böyle az kaldı mı iğnenizi getirin. Buraya takalım ortaya. Böyle çıkaralım. Böyle oluyor. Böyle düğüm oluyor arkadaşlar. Düğüm oldu mu da kısa ipinizle yapıyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar bu taraf da aynı yöntem. Şimdi bu da üç düğümlü olacak. Böyle. iki oldu. Bu üçüncü. Son. bir, iki, üç. üç oldu. Şimdi aşağı yuvaya yine inelim. Böyle. Birazcık da elimizle mutlaka düzleştirelim arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu pırpıra geri ipimi takalım buradan. Sonra keselim arkadaşlar.
Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu iple bu ip aynı tarafa geliyor. Keseyim ki siz de görün arkadaşlar. Onun için bir tarafta kırpıklar oluyor. Şimdi bir tane de burada aynı yöntemle yapalım, geri döneyim arkadaşlar. Video zaman. Arkadaşlar civciv sarı ipimi taktım. Şimdi bu başlarda kel oğlan oluyor arkadaşlar. Bu kel oğlanı yapalım. Böyle ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi iğnemin üstüne koydum. Bir, iki kere dolanalım. Öyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, olmadı. Böyle. Birazcık uzun bırakın. İpin üstüne koyun. İğnenin üstüne. Böyle. Böyle koydunuz ya. Bir alttan bir daha da çevirin. Çekin. Böyle. Şimdi ip bu tarafa geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir küçük kel oğlan yapalım. Büyük olmasın. Büyük olursa mecbur öbürü de büyük olur. Büyük durur. İlk önce nasıl yap başlarsanız öyle gider. Bu küçük güzel. Çünkü çiçekler küçük. Bir pırpır yaptım. Böyle dönelim. Modeli döndürelim. Ara koymadan yapışır halde bir tane daha yapalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bir daha da döndürelim modeli. Bir tane daha da böyle yapalım. üç sıra oluyor arkadaşlar. Böyle. Böyle oldu. Şimdi bunu keseyim. Geri dönelim. Son haliyle. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çıtı pıtı bir model oldu. Harika durdu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı çok isterim. Bir destek amacıyla abone olursanız çok beni memnun edersiniz arkadaşlar. Yorum atın, beğeni atın arkadaşlar. Beğeninizi, yorumunuzu bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Başka bir, bir videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.